Bir telefon alalım, çok beklettik. Ayşe Çelik Sivas'tan. Ayşe Hanım iyi geceler.
İyi akşamlar Beyazıt Bey.
Tanıdık mı Ayşe? Tanıdın mı? Vallahi tanıdığım var burada Ayşe.
Kim? Ben <laughs> kim?
Ayşe'nin reytingi var.
Gerçekten tanıyor musun Ayşe'yi? Ha? Ayşe izliyor musun bizi?
Evet, izliyorum.
Ha tamam, görüşmek istemiyor kendisi. Evet. <laughs> Ayşe'cim ne yapıyorsun? Anlat bize.
Programımız çok keyifli gidiyor. Sizi izliyoruz. Çok eğlenceli gidiyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Okuyor musun, çalışıyor musun?
Okuyorum ben Cumhuriyet Üniversitesi'nde Türkçe bölümü.
Harika. Selamlar, sevgiler. Buyur bakalım, soruların varsa alalım hemen.
Evet, sorularım var. Öncelikle konuklarınız hepsi birbirinden çok değerli sanatçılarım. Hepsine sevgi saygılarımı gönderiyorum. İlk sorum Rasim Bey'e benim.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Alo.
Evet.
Merhaba Rasim Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Rasim abi bayağı
Altan Erbulak,
Ben gelebildim değil mi?
birebir sohbet ediyor.
Oradayım değil mi? Şu anda Sivas'tayım. Evet, buyurun.
Evet.
<laughs> Altan Erbulak, İsmail Dümbüllü, Afife Jale ödülleriyle aynı evde olmak nasıl bir duygu acaba?
Aynı evde olmak.
Evet, ödüllerle beraber olmak diyorum yani onları görünce.
<clears throat> Çok güzel bir duygu. Çok teşekkür ediyorum onlara aynı zamanda da hatırladığımız için, bir Altan abiyi hatırladığımız için. İlk aldığım ödül Altan Erbulak ödülüdür. O Altan Erbulak adına konan ilk ödüldü de. 1 Mayıs'ta Altan abinin hem doğum günüdür hem de ölüm yıl dönümüdür. Çok enteresan. Birkaç gün sonra onu anımsayacağız. İlk aldığım ödüldür Altan abinin ödülü. Ondan sonra saydığınız gibi İsmail Dümbüllü, Afife Jale. Bunlar Türk tiyatrosunda çok önemli ödüllerdir. Bunlara sahibim.
Evet.
Verenlere teşekkür ediyorum.
Takip edenlere de teşekkür ediyoruz, değil mi?
Evet,
Evet, evet.
Bravo Ayşe, Ayşe bravo.
gerçekten Ayşe'nin bunları takip etmiş olması da ayrı bir incelik yani.
Çok
Vallahi tebrikler.
çok çok teşekkürler Ayşe. Çok mersi.
Çok sağ olun, ben teşekkür ederim.
Rasim abi var mı şu anda bir oyun herhangi bir şey yapıyor musun şu anda?
Yok. Tiyatro yapmıyorum.
Evet.
3 senedir yapmıyorum ama yani eli kulağındadır herhalde, bilmiyorum.
Öyle mi?
Ya yavaş yavaş böyle kaşınmaya başlandı.
Yaparım diyorsun. Evet, peki o geliyor zaten. Başka? Ayşe'cim?
Fatih Bey'e sorum var.
Evet.
Buyurun.
Merhaba Fatih Bey, nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız Ayşe Hanım?
Sağ olun, teşekkürler. Çok fazla müzik aleti çalıyorsunuz. Bunları farklı bir mucitlikle bir araya getirip çalmak ister miydiniz?
Farklı bir duyamıyoruz. Farklı bir
Evet, çok anlayamadım.
Muziplikle mi diyor?
Çok farklı müzik aletleri çalıyor. Yani farklı bir mucitlikle bir araya getirip çalmak ister mi?
Yani bir icat yapıp bütün müzik aletlerini bir araya getirmeyi düşünür müsünüz diyor.
Farklı bir mucitlikle. Evet, enteresan sorular soruyor Ayşe de.
Evet.
Farklı bir mucitlikle. Şimdi Fatih abinin çalamadığı enstrüman yoktur. Ben hemen ufak bilgi vereyim ama Fatih abinin uzmanlık dalı trombondur.
Doğrudur.
Doğru mu?
Doğrudur.
Trombonu da burada, şurada görebilirsiniz. Şuradaki, bir onu gösterebilirsek arkadaki trombonu.
Evet. Saksafon diyenler çıkabilir ona.
Evet ama trombondur.
Değil, trombon. Evet.
Fatih abi için şu söylenir. Eğer müzik piyasasına, yani buraya, bu işlere girmemiş olaydı da devam ediyoruz, sadece trombona devam etmiş olsaydı dünyada ilk üçün içine tromboncular arasında.
Ben de ona inanıyorum. Cüneyt abimiz çok güzel bir kitap yazdıydı.
Evet.
Türkiye'nin önemli Cüneyt Sermet. Önemli müzik kritikçilerinden biridir. Allah sağlık sıhhat versin.
O kitabı ilk söyleyen bendim sana, hatırlıyorsun değil mi?
Doğru, doğru. Şimdi orada ne yazdığını burada söylemeyeceğim ama çok güzel sözler yazdı. Ben onu hak ederdim. Beyazıt'cığım, senin söylediğin gibi hiç başka bir enstrüman ve başka tarzla uğraşmayıp trombonu cazcı olarak işte günde 7-8 saatimi ona ayırsaydım o ilk üçe rahatlıkla gireceğime ben de inanıyorum.
Abi çok özür dilerim ya. Şurada bir göstermek için bak, rahat rahat keyifli program yapıyoruz. Vallahi tam aile ortamı oldu yani, sohbet muhabbetle.
Trombon mu çalayım?
Yani çok ufak ya, böyle hani ufak bir şey. Gel gel gel, sen kalkma yerinden. Ben sana bir...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.